Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Copper Craft'ın ikincisini yayınlıyorum. Normalde ben bunu bir hafta sonra yayınlayacaktım. Hatta YouTube'da bunun tanıtımı var ama orada geliştirilmemiş versiyonuydu. Ben modu uğraşarak yatmadan geliştirdim. Bir de arkadaşlar, bugün okula gitmediğim için bu moda uğraştım. Bayağı hem de. Şimdi başlayacağım direkt. Bu kadar şey ekledim itemlere. Bir de şurada zırhlar var. Cloth Boots ve Night Vision Goggles. Bunun hepsini göstereceğim. Değil mi? Şimdi oyuna ilk başta Dust'larla başlayalım. 3 tür Dust var arkadaşlar. Copper Dust, Iron Dust ve Golden Dust. Arkadaşlar, bu 3 Dust da ingotlarla yapılıyor. İlk başta sizin ingot saver yapmanız gerekiyor. Ingot saver böyle yapılıyor. Bir tane çubukla bir tane demir. Bu modda bu arada arkadaşlar, demirle copper en işe yarayan şeyler. Bunlar olmadan yani mod olmaz. Ingot saver'la demir külçesini koyduğumuzda iki tane iron dust elde ediyoruz. Ama dikkatli olun arkadaşlar. Bu ingot saver yani bir kerelik şey yapabiliyor böyle. Ya bunu bir kere kullanırsanız bu direkt gidiyor. Bunu copper ingot'la da yapabiliyorsunuz. Copper ingot'un yapımı böyle biraz saçma arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Bulamadım. Üçüncü dust'ımız da golden dust. Yapımı zaten aynı. Hızlı hızlı geçiyorum ki böyle mod baya büyük oldu. Titanium ingot. Titanium ingot böyle yapılıyor. Bir tane copper dust, iki tane golden dust, iron dust iki tane ve craftery. Craftery'nin yapımı da arkadaşlar copper ingot'la eşya yapma masası, yani crafting table. Ya bunu da bir şey yapmak için kullanıyoruz. Red Crystal. Bu modda Red Crystal işe yarıyor. Yani bu güzel bir eşya. Yapmak için enerji kapsül lazım. Zümrüt lazım. Redstone tozu ve craftery. Bunları gösterdik zaten. Enerji kristal nasıl yapılıyor? Enerji kristalin yapımı lapisle iki tane demir arkadaşlar. Çok zor bir yapımı yok. Bir tek lapis sıkıntı bulması yani. Bronz ingot böyle yapılıyor arkadaşlar. Bu bronzla kılıçlar yapabiliyorsunuz. Bronzun yapımı için 3 tane copper dust, bir tane de iron dust koyuyorsunuz. Aynı gösterdiğim gibi oluyor. Redstone engine. Bu modda redstone engine, yani motorlar çok işe yarıyor. Burada iki tane demir külçesi, redstone tozu ve copper ingot da yapabilirsiniz. Bayağı kullanışlı, işe yarayan bir şey. Diğerine geçelim. Ginged Golden Ingot. Ginged Golden Ingot bu modun temel araçlarındandır arkadaşlar. Çok bir temelliği yok ama gene de güzeldir.
Golden Dust ve Iron Dust bir de üstünü craftlerinin birleştirilmesi sonucu oluşturulur. Böyle bir şey. Arkadaşlar, beni çok isterseniz ben modun ikisini de çıkartabilirim. Yani Copper Craft 2. Bu şu an Copper Craft'ın birinci versiyonu. Eğer çok severseniz ikincisini de çıkartırım. Ve ben bunu Showcase olarak yayınladım arkadaşlar. Yani gidip bakabilirsiniz. Zaten bu mod tanıtımı. Combined Engine. Combined Engine oyunda orta seviyeli bir engine. Combined Engine fazla kullanılmıyor. Ama gene de iyi bir motor. Redstone tozuyla yapılıyor. Enerji kapsül. Copper ingot ve titanium ingot. Titanium ingot da zaten böyle yapılıyor. Biraz yapımları zor ama gene yani mantıklı bir şekilde büründürmeye çalıştım. Uranyum shard. Uranyum shards da çok güzel bir şey. Ya uranyum shard'la uranyum bol elde, yani uranyum elde edebiliyorsunuz. Hep de heyecanlıyım böyle. Yapımı ise uranyum shard'ın red kristal işe yaradı. Copper dust, iron dust ve golden dust. 3 tanesini birleştireceksin. Üstüne red kristali koyacaksın, olacak. İkincisi uranyum. Uranyum elde etmek için uranyum shard'tan 4 tane lazım. Biliyorum arkadaşlar, yapması biraz zor çünkü 4 tane red kristal lazım. Ya köylülerde bir, yani zümrütte var bir işe yarasın diye ekledim bunu. Nuclear Engine ve son motorumuz. Arkadaşlar, bu nükleer bir motor. Yapımı için Combined Engine lazım. Her türlü bunu alacaksınız. Biraz pahalı bir şey. Titanium ingot lazım. Red kristal lazım. Ve iki tane de uranyum. Bayağı pahalı. Combined Engine falan filan. Biraz pahalı arkadaşlar Nuclear Engine. <clears throat> Ama yaptığınıza değecek. Bu mod arkadaşlar kılıçlandırmaya falan bakıyor yani. Ben bu moda daha çok şey ekleyeceğim. İkincisi Sword Upgrader. Ya arkadaşlar, Sword Upgrader şu anlık sadece iki tane şeyde kullanılıyor. Yapımı ise Redstone Engine. Ginged Golden Ingot. Bunun yapımı da zaten biliyorsunuz, böyle yapılıyor. Ve demir külçesi lazım. Geç bunda. Ginged Titanium Ingot. Ginged Titanium Ingot'un yapımı için de 3 tane Iron Dust ve Copper Dust lazım. Bir saniye arkadaşlar. Bir dakika. Çok kolay alalım. Yaratıklar saldırmasın bize. Yanımda Creeper patlamış. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> Bunun yapımı için 3 tane Iron Dust ve 3 tane Copper Dust. Bunların da işe yaramasını için böyle bir şey yaptım ve Crafter'e. Normalde nasıl yapılıyordu? Normalde 2 tane Iron Dust, bir tane Copper Dust ve Golden Dust. Ama Gingered versiyonu. Gingered versiyonları pek fazla işe yaramıyor ama gene de onlar da iyi. Stacked Coal yapabilmek için crafter'i lazım. Ve 4 tane kömür lazım. Stacked Coal ne işe yarar? Arkadaşlar, ısıtmaya yarar. Böyle nasıl diyeyim? 32 tane itemi ısıtabilecek kapasitededir. Geç. Golden Feather. Arkadaşlar, Cloud Boots'u Golden Feather'la yapıyorsunuz. Yapımı için Gingot Golden Ingot lazım. Ve tüy lazım. Zaten Gingot'ın yapımı böyle arkadaşlar. Bundan 4 tane lazım size. Son 2 tane kaldı. Sapphire. Sapphire'ın yapımı için 3 tane Golden Dust, 2 tane Copper Dust, Crafter'e ve arkadaşlar pembe boya lazım. Geç. Sapphire Core. Sapphire Core. Bunlar aslında safirler pek işe yaramıyor arkadaşlar ama işe yarar hale getireceğim. Modun yeni güncellemesini çıkartırım ama şu an değil. Red kristal lazım. 4 tane Sapphire, 2 tane Copper Dust, Golden Dust ve Iron Dust lazım. Bunlardan bir tane. Şunlardan da iki tane işte. Şimdi arkadaşlar, başka bir şey kaldı mı burada? Burada başka hiçbir şey kalmadı. Şimdi arkadaşlar, Cloud Boots böyle yapılıyor. Biliyorsunuz zaten. Ha. Arkadaşlar, Night Vision Goggles da böyle yapılıyor. Bu arada aşağıdan oyuncak sesi geldi ama. Arkadaşlar, Combined Engine, uranyum ve demir külçesi. Bunların yapımını zaten biliyorsunuz. Ben bir daha göstereceğim yapımlarını ama. Bronze Sword. Bronze Sword biraz garip bir kılıç. Geldim arkadaşlar. Şimdi Bronze Sword. Aynen. Bronze Sword da böyle yapılıyor arkadaşlar. Bronze'un yapımını da biliyorsunuz. Electro Sword. Electro Sword'un yapımı demir külçesi, iki tane Iron Dust, Redstone Engine ve enerji kapsül. Bunların hepsinin yapımını biliyorsunuz. O yüzden söylemeyeceğim. <clears throat> Bu 10 atak veriyor arkadaşlar. Bu 7 atak. Diamond Bronze Sword 10 atak damage veriyor. Yapımı ise iki tane Diamond ve Iron Dust. Titanyumun yapımı için de titanyum ingot lazım zaten. Klasik. Nuclear Saber bu 15 hasar vuruyor. Yapımı için de iki tane uranyum şart lazım. Titanyum ingot ve nükleer engine lazım. Bir de uranyum. Biraz pahalı bir şey ama 15 hasar değer mi bilmiyorum.
Ginged Sword arkadaşlar. Ginged Sword'un yapımı için altın kılıçla Ginged Golden Ingot'un birleşmesi lazım. Yaptığımız şeyler biraz pahalı ama buna pek değmez ya. Altı hasar ya. Radyasyon Sword. Radyasyon Sword'un yapımı için enerji kapsülü lazım. Uranyum ve uranyum şart. Bu da pahalı. Sharpened Bronze Sword. Bu da keskinleştirilmiş Bronze Sword. Bunun için Sword Upgrader lazım. Ve Bronze Sword lazım. Şimdi Machine Sword, makineli kılıç. Bunu yapımı için Titanium Ingot lazım. Combined Engine lazım. Ve Red Crystal lazım. Bunların hepsinin yapımını biliyorsunuz. Sharpened Titanium Sword. Bakın şimdi. Bu 12 hasar vuruyor. Bu 6. Bu 8 değil mi? Bu 12 aynen. Bu da 15 hasar vuruyor arkadaşlar. Yapımı ise Titanium Sword'la Sword Upgrader'ı birleştiriyorsunuz. Bu oluyor. Daha doğrusu yanlarını kesiyor. Excalibur. Oyunun en güçlüsü bu değil arkadaşlar. Yapımı için Electro Sword kullanılıyor. İki tane Red Crystal. Nuclear Engine lazım. İki tane. Biraz bayağı pahalı hem de. Ve Ginger Titanium Ingot lazım. Geçelim. Blue Saber. Saberlerin hepsinin yapımı aynı arkadaşlar bu saberlerin. Tek farkları boyayla yapıyorsunuz. Yapımı için Nuclear Engine, uranyum ve mavi boya lazım. Hepsi de 16 hasar vuruyor arkadaşlar. Bu da aynı şekilde yapılıyor. Biraz pahalılar saberler. Green Saber böyle yapılıyor. Yellow Saber böyle yapılıyor. Bu da böyle. Yani renk koyuyorsunuz. Ama sadece bu kadar versiyonu var bunların. Yani fazla versiyonu yok. Bu ekleyemedim. Son olarak da Diamond Crystal Sword var arkadaşlar. 20 hasar vuruyor. İki tane Combined Engine. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Şimdi arkadaşlar iki tane Red Crystal lazım. Red Crystal'i biliyorsunuz. Combine Engine'ı da biliyorsunuz. Ve bir tane elmas lazım. Biraz da zorlaştıralım değil mi? Sadece şu ikisi için elmas kullanılıyor bu arada. Diğerlerini elmasla yapmadım. Çünkü enerji. Night Vision Goggles böyle arkadaşlar. Bu da böyle. Mod bu kadar arkadaşlar. Ama bir dakika. Size göstereyim mesela. Şunları göstereyim size. Bu da oyundaki bütün silahlar. Hangisi en güçlüydü lan? Excalibur değil. Excalibur en güçlüsü müydü? Dur lan, bulamadım.
Bir dakika arkadaşlar. 17 hasar. 20 hasar. Aynen arkadaşlar, en güçlüsü Excalibur. Ya bu kılıcı kullanın derim. Tabi yapımı da bunun zor bence. Excalibur'un. Yani yapmak için bu kadar alet gerekiyor. Bir de üstüne Electro Sword illaki yapacaksınız. Arkadaşlar, benim tercihim size bu modu yüklediğinizde elektro kılıcı yapın. Zaten Redstone Engine, enerji kapsül. Diyelim enerji kapsül böyle yapılıyor. Redstone Engine de zaten böyle yapılıyor. Çok zor bir yapımı yok. Sadece demir gerekiyor arkadaşlar. Bunların hepsi için demir gerekiyor. Zaten bu modda yani demirle, yani bu oyunda en gerekli şeyler Red kristal, Dust'lar, titanyum pek işe yaramaz ve motorlar arkadaşlar. Bir de şu enerji kapsül falan filan. Şimdi arkadaşlar, ben size göstereyim bunları. Şu ikisini çıkarmamız yeterli olur. Cloud Boots'u taktığımızda biraz büyük gösteriyor size arkadaşlar. Night Vision Goggles. Bu da tam zırh sağlıyor işte. Bu da böyle arkadaşlar. Bir dakika, bir çıkartayım. Şimdi arkadaşlar, Cloud Boots'u taktığımızda 3 2,5 dolduruyor. Bunu taktığımızda 1,5. Oha, ben bunları güçlü yapmışım lan. Bu 2. Bu 1,5. Neyse, güçlü olsunlar. Arkadaşlar, Night Vision Goggles size gece görüşü 5 efekti veriyor. Asla gece görmemezlik yapmıyor size. Şimdi şunu bir çıkartalım da bitsin. Direkt bitiyor zaten. Ya bunu mağaralarda veya gece kullanabilirsiniz. Cloud Boots'un yapımı da arkadaşlar. Ay, yapımı diyorum. Cloud Boots'un özellikleri 3 tane. Hız 2 efekti veriyor. Zıplama 4 veriyor. Dayanıklılık da 2. Dayanıklılık neye veriyor? Yani güçlü olsun itemler. Bir de arkadaşlar oyun bayağı kasıyor. Ben kayıtta olduğum için. Kayıtta olmasam kasmayacak yani arkadaşlar, öyle. Arkadaşlar, bu ikisini takın böyle, tamam mı? Bunun skinini ben normalde ayarlamıştım, Night Vision Goggles'ın skinini arkadaşlar, ama şu an skin'i gözükmüyor bende. Neden bilmiyorum. Arkadaşlar, ne yaparsınız biliyor musunuz? Böyle bunları böyle tam set çekersiniz böyle. Kimse size bulaşamaz. Bir de şu Excalibur'u alırsınız. Zaten 25 hasar vuruyor. Oh mis. Arkadaşlar, ben bu moddan Nova kılıcını belki kaldırırım. Şuna baksanız, oh mis. Şu kılıcı kullanmaya gerek yok. At gitsin. Bakın arkadaşlar.
Hem hızlı oluyorsunuz, hem zıplayabiliyorsunuz, hem gece görebiliyorsunuz, hem daha kuvvetlisiniz. Zırh giymeye bile gerek yok oğlum. Yani bundan bir tane yapın. Zaten yapımı çok zor değil. Ya size sadece dust lazım arkadaşlar. Onlar için de ingotlar lazım. Bu modda demir en çok işe yarayanlardan bir şey. Bakın arkadaşlar, böyle gidebiliyorum. Anam, düştüm. Arada böyle hasar yiyebiliyorum da. Neyse arkadaşlar, bu modda böyleydi. Ben modun yakında ikisini çıkartacağım. Ve yarın da arkadaşlar, yarın mı yapsam bilmiyorum. Bir gün işte arkadaşlar yaparım böyle, nasıl diyeyim. Bu modda Survivor yaparım. Yapabilir miyim pek bilmiyorum ama yaparım herhalde ya. Yaparım aynen. Bu modda Survivor yaparım arkadaşlar. Oynarım böyle, hayatta kalmaya çalışırım. Hatta bunu seri haline getiririm. Neyse arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, bay bay. Hep de dileğiyle <laughs> diyorum lan. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.